Zombi.
Aa.
Zombi geldi çocuklar. Kaçmayın benden. Kaçmayın. Kaçmayın benden dedim ama. Aa, bu kim? Sen kimsin? Sen Selin misin? Ben Selin'i arıyordum zaten. <laughs> Seni yiyeceğim ben seni.
Çocuk çocuk zombi misin?
Hayır, ben büyük zombiyim. Babanız burada. Babanızı alacağım. Bak, lambayı patlatırsan elektrikler gider, sizi daha rahat yiyebilirim.
Lambayı takın.
Ha ha. Hangisini? Baba? Sen misin baba? Ha, ben tatlı görünümlü güzel zombi. Size zarar vermeyeceğim, tamam mı? Babanız var burada. <laughs> Küçük kız da buradaymış. Küçük kız da buradaymış. Dur. Aa! Baba yiyeceğim baba. Gel seni yiyeceğim. Ha, ha, seni yakalayacağım seni. Aa, şimdi küçük kızda sıra. Şimdi küçük kızı yiyebilirim. Aa, küçükten önce büyük kaçıyor. Büyüğümü yesem. Aa, seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Hayır hayır, büyüğü yemem lazım. Büyüğü. Ha, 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 ha. Seni yiyeceğim. Sırada sen varsın ya. Akşam yemeğimi yememiştim. Ne yapayım? Ne yapayım? Akşam yemeği yemem lazım.
Kendini ye.
Aa, kendimi yiyemem. Ben biraz komik zombiyim. Seni çok seviyorum Selin. Rüyamda gördüm. Akşam seni yiyordum yemeğimde. Şimdi çatal alıp geleceğim. Seni yiyeceğim.
Tamam, çatalım.
Bay bay. Hemen çatal alıp geleceğim. Aa, küçük kız. Küçük kız da buradaymış. Ay, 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 ay. Yakalayacağım bunu. Yok. Ah, düşecek düşecek düşecek. Ah, ah, düşecektim. Beni korkuttun ya. Ben biraz da tatlı zombiyimdir. Kıyamam öyle. Ah, buna kıyacağım tabii ki.
Çatal çatal çatal.
Çatalımı alıp geleyim.
Sonra şey gel.
Hemen şuradan çatalımı alıp bunları yiyeceğim. Kimi yiyeyim en çok? Selin'i mi yesem, Derin'i mi yesem? Ha. Burada da çok güzel çiçek yapmış. Bu çiçek yapan kim? Selin'miş. Selin'i yiyeceğim o zaman. <laughs> Ah, Selin yok. Selin, hayatım. Ah, ah, ah.
Ha. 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 Seni yiyeceğim. Ablan nerede? Ablanı çatalla yiyeceğim. Ha. Şaka şaka şaka, ablanı yiyeceğim. Kaykay da buradaymış. Kaykay da buradaymış. Kaykay. Kaykay. Aha, burada çocukların oyuncakları var. Burada çocukların oyuncakları var. Şşt. Selin. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Elma. Elma, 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 elma. Elma, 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 elma. Ha, seni çatallayacağım şimdi. Seni yiyeceğim şimdi çatalla. <laughs> Selin'i de buldum, buraya girdi. Ha, ha. Ne? Seni yiyeceğim, çatalım burada.
Şey diyeceğim, dur.
Ne? Şöyle. Evet, yemeden önce son arzunu söyleyebilirsin.
Bak şimdi, bak.
Son arzun ne?
Aslında ben gerçek senin değilim. Yani küçük senin.
Hani? Uydurma be. Uydurma be. Sen gerçek Selin'sin. Bakayım dayıcım, çatalına bir deyim. Bakayım gerçek mi?
Dur, dur. Kaşığını da al, kaşığını.
Yok, şöyle bir tane deyim bakayım.
Hayır, kaşık.
Hah, ne?
Kaşığını da al.
Kaşığa gerek yok.
Var.
Ben çatalla yemeyi severim.
Ama benim içimde çorba var.
Nasıl yani?
Evet.
Senin çorba mı var?
Evet.
Bakayım bir yoklayayım.
İçtim.
Sen gerçek misin değil misin?
<laughs> Gerçek.
Bakacağım. Bakayım. Ah! Minik. <laughs> Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aa! Kaçtı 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 kaçtı. Yiyeceğim. Babanızı yiyin, babanızı. Baba buradaymış. Şu ayak var. Ben acıtırım, can acıtırım fazlalık. Nerede sana? Bana, bana güzel zombi derler. Canınızı acıtmadan yiyebilirim ben size. Ben can acıtmadan yerim. Ama ne yapıyorsun bana? Atarsan onları bak. Size bir şarkı söyleyeyim mi? <laughs> Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde Selin varmış. Çiftçi yerim ben onu. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde derin de var. Derini yiyeceğim. Atmayın. Kendi etimi mi yesem acaba? Çocuğumu bunaltacaksın ama. Çocuğumu bunaltacaksın ama. Ben güzel zombiyim. Çocuğumu bunaltma. Düşeceksin arkana. Aa, ah, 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 ah. Baba var burada baba. Babayı çatallayalım.
Kendine.
Ah.
Aa, kim var burada? Şuna bak. Artık yetti canıma. Yiyeceğim birinizi. Küçüğü yiyeyim önce. Düşecek, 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 düşecek. Ah, ah, ah. Tamam. <laughs> Sıra babada. Gel bakalım baba. Baba, seni yiyebilir miyim? Gel bakalım buraya. Bir tane ısırık burundan. Ha, ne şaka yaptım. Seni daha çok ısıracağım, yiyeceğim, bitireceğim şimdi seni. Isırayım mı? Aa, aa, şaka yaptım, seni daha fena yiyeceğim. Baba yedim. Babanız bitti kızlar. Babanız bitti. Şimdi sıra sizde. Kapının arkasındalar bunlar. Bakayım, babanızı yedim bitti. Bak, fındık yok. Fındık yok. Fındık atma. Fındık yok. Seni de yiyeceğim küçük. Küçüğü yiyeceğim. Ah, saldırıyor bana bana bana. Ah, bana saldırıyor. Küçüğü de yedim bitti. Şimdi sıra sende. Seni çok tatlısın. Seni yiyeceğim, bitecek bugün seni. Seni yakalayacağım. Ah, seni yakaladım. Ah, ah, ah. Onu da yedim. O da bitti. <laughs>